Evet arkadaşlar, iki bin on model Ford Connect G L X kapı kilit sorunu. Herkes gibi bende de oldu. Şimdi kilidin nasıl dağıldığını ben dağıttım da toplamasını göstereyim. Nasıl şey olduğunu. Şu switch, şu switch'i bir tane videoda böyle eğim falan demişti. Ben de sök, bunu biraz eğdim hakikaten. Sonra denedim, hatta işe yaradı. Şunu hafif böyle yukarıya doğru eğdim böyle. Şöyle. Şimdi oldu yani böyle bu şunlar böyle dağıldı mı aldı. Toplayamazsınız falan. Tam net olarak göstereyim size de. Şimdi şu birinci parça şu motorun oraya geçiyor. Tamam mı? Şu yukarı bakacak. Sonra şunla şunların kafaları böyle birbirine denk gelecek. Şöyle bak. Bir de şunu söyleyeyim. Bak şurada delik var. Kuytulu. Yani şöyle içine girecek. Şu şekilde. Yani şöyle takarsan zaten olmuyor bakın. Gördün mü? Şöyle olacak. Sonra bu şekilde yapıyoruz böyle. Şunları sona alıyoruz. Heh. Şöyle yaptık mı olay bu zaten. Şöyle çalıştıracak sistem böyle çalışıyor. Sonra buradaki bir, bir püf noktası da şu diyeyim. Şurada bakın sivri uç var ya. Gördünüz mü? Öbür tarafta yok. Şimdi şu sivri uç şuraya denk geliyor. Şöyle bakın yay var. Yay atıyor bunu böyle. Ona da dikkat etmek gerekiyor. Şöyle şu şekil. Zaten bunu şu şekil. Şurası var ya. Şöyle olacak. Ha. Ya oldu ya, dağıtırsınız hani toplayamazsınız. Şöyle. <clears throat> Olay tamamdır. Evet, kilitliyor zaten, motor döndüğünü varsay. Şöyle. Ha. Sonra bunu topluyoruz. Şu şekilde. Zaten hemen oturdu bakın. Gördünüz mü? Şimdi göstermek ben bir iki vida takacağım sadece. Şu kısaları takıyoruz. Şu, ha, şuradaymış. Şurada bir tane vida var.
Şu kısaları takıyorum arkadaşlar. Kısalar var bak. Bu uzunlar zaten şeye, gövdeye denk geliyor. Bu da tamamdır. Bu uzunlar zaten şöyle gövdeyi tutturması için. Yani şöyle. Sonra burada bir püf noktası daha var. Ben şimdi sökerken bayağı uğraştım. Bununla ilgili video yoktu. Ee, şuradaki şeyler var ya, bunları böyle şu dört tanedir zaten böyle bir, iki, üç, dört. Bunları e e eğmek eğikti böyle. Bunları tornavidayla açmanız gerekiyor. Şunu böyle şu şekilde çıkaracaksınız. En başta bunu yapmanız gerekiyor. Sonra bakın buradaki switch'i de şu şekilde e- eğdim biraz. Ben daha önce denedim, çalışıyor. Zaten şu değiyor ona. Böyle yapınca. Şimdi bunu oturtturmak için de bunu kapalı konuma getirmeniz lazım. Şöyle. Yani şu aşağı basacak. Aşağı basınca şunu da şundan karşılıklı olacak. Bak. Şöyle topluyoruz ya. Tam oturması için şöyle kapalı konumdayken böyle bu şekilde. Sonra dediğim gibi şöyle oturtturduk ya. Şunu bakın böyle geçirdim. Geçirdim. Olay bu. Bu bitti, bu kadar. Sonra şunları böyle eğeceksiniz. Şunları, şunları tekrar geri eğeceksiniz. O uzun vidalarını geri şöyle bir, iki, iki, üç, dört tanedir zaten. Taktık mı olay tamamdır. Bu kadar. Dediğim gibi yani şu, ilk başta şunu çıkartın arkadaşlar. Şu var ya. Aklınız olsun. Şunları böyle geri eğin. Böyle çıkartın. Zaten şu uzun vidaları çıkardınız mı bu böyle ayrılacak direkt. Bu şekilde.